Melisin Oyun Dünyası başlıyor. Herkes geride kalmasın. Çünkü başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte Samet Karataş'ın yaptığı bir oyuna geldik. Ve ben gördüğünüz gibi neyim? Kediyim, yani Tarçın. Samet Karataş'ın kedisine dönüştüm. Tarçın. Burada annesi var. Diyor ki oğlum kalk ekmek al. <laughs> Burada ekmekçi var mı? Ha? Var mı arkadaşlar burada hiç? Bakkal falan? Yok. Samet Karataş da burada uykuya dalmış ama Tarçın acıkmış. Ve Samet Karataş'tan önce biz mamayı bulmamız gerekiyor. Evet, başlayalım mı? Başlayalım. Mamayı ilk bulan kazanır. Ve biz şimdi Samet Karataş'tan önce mamamızı bulacağız. Hadi bakalım. Bütün kediler acıkmış. Öldüm ama. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben şey yapamadım ama. Tüh. Tüh ya. Samet Karataş arkadaşlar, onun videosunu izleyin. Kedisine oyun yapmış. Ölme. Ölmedik. Tamam. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gide bir miyav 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 miyav. O yüzden şey yapacağım, kısacağım. İkide bir miyav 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 miyav. Allah'ım ya. Miyav diyen kediler. Miyav. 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 Ya öldüm. Miyav. Öldüm ama. Arkadaşlar. <laughs> Durun bir dakika. Dur. Onu sonra yapacağım ya. Bu oyunu bir bitirmemiz lazım. Miyav. Miyav. Ya öldüm. Evet arkadaşlar, geçtim şimdi şu anlıkla ve burada bir bakkal var. He. Demek ki Samet Karataş buraya gelecek. Ama burada ekmek yok. Ve şuradaki kamera kayıt değil mi? Evet. Miyav. Hı. Miyav. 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 Aa, mamayı bulduk arkadaşlar. Şimdi Backrooms muydu burası ya, değil mi? Evet, Backrooms'tu. Bir tane canavar kovalıyordu bizi ama burada canavar yok. <laughs> Her gün onun videosunu izliyorum diyor sanırım. Aha, canavar burada ama niye kımıldamıyor bu canavar? Bakın canavar burada arkadaşlar. Samet Karataş yani burayı çok yapamamış ama canavar gelsene ya. <laughs> Neyse hadi çıkalım biz. Merhaba küçük pericik. Yukarıdaki pericik. Bip. Öldüm. Tüh ya. Evet arkadaşlar, buraya geçtim şu anlıkla ve buralara geliyor. İnşallah düşmeyiz burada. Ve SK'yı seven zıplasın diye, evet. Uy. Şimdi biz ne yazacağız biliyor musunuz? Samet abi sevenler kaç kişiyiz? Yorumlara yazsın. Bu videoyu durdurup derhal derhal. Samet abi sevenler kaç kişiyiz? Herkes ben yazsın. Hadi herkes ben yazmadı. Ha, bak birisi yazdı ben diye. Evet, başka ben severim diye yazmış. Kim? Ben severim, evet. Mamamızı bulduk Samet Karataş'tan önce. Dip dip na na. Hepimiz tarçınız, tarçınız, tarçınız. Peki. Tarçını sevenler kaç kişiyiz? Evet, birisi yine ben yazdı. Tarçın. Ben. Evet, ben, ben, ben. Herkes ben yazıyor şu an. Ben, ben, ben. Neyse. <laughs> Tip tip. Ben bir 100.000 kişiyiz mi? Oha. Aynen diyor. Abi Samet. He, baba.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Tarçın'ı ve Samet Karataş'ı sevenler yorumlara yazsın ve bay bay.